Saracak mı sarmayacak mı? Çok çok oyun bakıyoruz. Bize saranları bulmamız lazım. Kaldı böyle. Soygun oyunu. Heyif yani. Böyle bir oyun var Heyif diye. Hiç oynadınız mı? Şöyle bas gitsin. Hırsız paralı asker. Tam direkt aynısı. Direkt aynısı. Göstereyim. Unuttum. Heh. Perfect Est. Bu da böyle. Bu oyun çok güzel bir oyun. Bu da kalabalık oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. İki tane grup var. Biri öyle, biri savaşçı, birisi burayı koruyan. Ama oyunda botla bildiğimiz NPC'ler var. NPC gibi davranıyorsun. NPC gibi davranmazsan senin arkadaşın anlıyor. NPC gibi davranıp kasa masa çıkı soyuyorsun. <laughs> Çok iyi ama. O da bundan yapmışlar. Bir de hırsız deneyelim be. Maaş kontrolü, blok, rock, kurt adam, yapış prenses, tayfun, siyah ok, dev. Kod adım ne olsun? Kod adım prenses olsun. Kod adım prenses. Tamam. Soyuyorum. Bir tık yavaş. Kapı kilitli. Kapı kolunu vur. Hello, ben geldim. Hırsız geldi. C4 diz. C4'üm varmış. Bak temiz dur bak. Basın altıya. Bastım usta. Aa, bana sıkıyor bunlar. Niye bana bunlar sıkıyor? Bak Reyne. Bak Reyne öldürürüm, bak bana sıkmayın. Matkabı al. Usta matkabı aldım. Kapıyı del. F. Dur bakalım mı? Topla bakalım usta bütün parayı. Aha, kart vizit de alıyoruz. Al usta kart viziti. Biraz tuşlarda bir sıkıntı var. Alır mısın rica etsem? Rica etsem kart vizi alır mısın? Şimdi burada kaçış. Arka kapıdan da kaçıyoruz. Açar mısın? Abi de motor. Anahtar.
Evet prenses benim. Kim soruyor? Prens. Ya kardeşim soyduk işte. Ne fikrin ne? Devam et. Seri seri hızlı hızlı söyle. Hızlı hızlı konuş. Dur geldi geldi. Donmadı donmadı geldi. Söyleyeyim biz baba oyunlara bakıyoruz ya, merak etmeyin. Şimdi görev planı tamam. Tamam. Yüz tabanca olma çok güzel. Kuzgunu al. Namlu tak. Bastırıcı tamam bitti. Devam. Yok baba yapmak istemiyorum. İkinci silah. Sen matkap ver bize. Hazır. Devam. Kuzgun bastırıldı. Bas uslan bas. Ya bazen evet şu an bir sıkıntı oluyor. Ben ekran kartı yeni verdiğinden dolayı böyle bir mallık oluyor. Çözemedim ben de o işi. Aha. Kamerayı kapat. Nasıl kamera açacağım kamerayı? Hop. Tamam kapattım kapattım. Baba infoya bak, uzak dur diyor. Ben nasıl uzak duruyorum o kapıdan? Kolay gelsin kardeş. Bastım. Bilinçsiz polis. Aha kıyafetini alıyorum. Ya ben şüpheli olamam ama. Şimdi gizlendin. Tamam. Saklamak için G'ye bas. Tamam. Taşımak için tutalım önce bir. Tutalım onu. Al, atalım sırtımıza. Direkt koyacaktım ama sen bilirsin. Tamam. Buraya koyalım. Aa ceset oldu. Ceset deme ama onu. Bayıldı sadece. Aha kutu. Çantayı al bakalım. Aha silah. Ekipman çantası bir dakika. Tamam. Şimdi şunu aç bakalım yavaş yavaş. Lazerli mi? Çok ses çıkartır lazer ya. Lazer ses yapar. Bak böyle daha iyi, böyle daha iyi. Açtık kapıyı. Açıldı mı?
Burada bir şeyler var mı? Çöpte möpte. Kolay gelsin kardeş, kolay gelsin. Hepinize kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum size. Bana bakma, bana bakma, bana bakma. Bir kapat. Kolay gelsin hepinize. Cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum. Konuş. Konuş, nereye koydun? Kanıtları nereye koydun? Hangi oda? Hangi kutu? Çabuk onları bize bul. Gel. <laughs> Hemen şunu arayalım bir. Deni var tarzı bir şey arıyormuşuz. Tamam. Uçurma uçurma, şimdi bizi başımızı belaya sokma. Aha, şimdi bir de bilgisayara mı ekliyorum? Burada alabileceğim bir şey var. Bunu giymek bana yakışmaz bu kıyafetler. Şimdi ben bilgisayarı bir ekleyelim be. Devam devam. Çabuk çabuk çabuk. Çok süremiz. 4 dakikadır buradayız hadi. Ekle ekle. Ne? Allah. Öldürdük lan polis yanlışlıkla. Tüh. Kötü oldu. Tamam çıkacağım da usta. Çıkacağım çıkmasına da benim silahım nerede? Yalvarırım bana silahımı verin. Aa, arkamdan kaçıyor. Aa, başardım mı? Kaçtım, kurtuldum mu? Bitti galiba görev. Ha. Söyle müdür.
Yine olabilir mi? Aa, intikam istiyor. Devamlı olan bir oyun mu yoksa atıyorum bir iki saat süren ve hiç kapatmadan oynayacağımız gereken bir oyun mu? Oha, o enkazda buldu, dövüldü, iki kez bir şeyler oldu. Daha dışarı çıkartıyorum. Fikir neymiş? Aha, kiralandık usta. İstemem gibi ama. Aa, silahlarıma bak. Ne güzel silahlarım var benim. Oyunda hikaye var bak. Hikaye olması çok güzelmiş. Ben hikaye mantığını sevdim. Adı var mı? Adı Atsızlar. Hal koymuş. Ve başlıyor. Tamam, biz bunu burada keselim. Bu böyle hikaye devam ediyorsa ara ara oynarız bunları. YouTube'a yükleriz aynı böyle seri yaptığımız gibi. Kayıt dev diyor. Tamam, kayıt çok güzel. Ben bu listemi aldım. Bunu şey yaparız, oynarız. Şimdilik bunu burada sonlandıralım. Burada bitsin.